Hah, Yasemin.
Ah.
Gel. Ya acil deyince merak ettim. Nedir durum?
Ee, kusura bakmayın Mehmet Bey ya, trafik vardı da.
Tamam, şu bey kelimesini artık kullanmayalım yani. Annenle durumumuz ortada biliyorsun.
Ah, yani doğru, alışkanlık olmuş işte bende.
Ya nedir mesele? Şey, Çınar'la mı ilgili?
Evet, yani belki birazcık saçma gelecek size ama ben Çınar'ın telefonu Ferit'te olduğundan şüpheleniyorum.
Nasıl? Neyse gel ayaküstü konuşmayalım. Gel yukarı.
Kaçta başlıyor buranın mesaisi?
Ee, başladı bile.
Birazdan damlar herkes.
İyi.
Diyordum ki geldiler işte.
Ne oluyor burada ya? Ha? Kim bu adamlar?
Cavidan Hanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim. Hiçbir şey yok. Sadece biraz e, başım ağrıyor.
Ne yapıyor bu adamlar burada?
Ay, ay benim çok e, çok kötü oldum şu anda.
Ay, ay. Buyurun Cavidan Hanım. Şöyle, şöyle geçin, şöyle geçin.
İyi misiniz Cavidan Hanım?
Ay yok değil. Doktor bir şey çağır.
Doktor çağırayım mı?
Hiç hiç gerek yok abi, sıkıntı yok. Bir sakin olun.
Ben iyiyim, iyiyim. Merak etmeyin. Ee, çok iyiyim.
Bakın çok gergin bir mesele var. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Birinin olduğunu anlatabilir mi lütfen?
Dinleniyoruz, belli etmeyin.
Gerçek.
Mehmet Bey, ben bu saatten sonra icralık oldum biliyor musunuz ya? Sabah sabah o yüzden geldim işte buraya.
Hiç merak etmeyin, her şeyi hallederiz Cavidan Hanım.
Telefon işini hallettim. İki saate uçakta olacak.
Daha erken bir saat bulamadım mı?
Yok da olsaydı emin ol bulurdum. Neyin var Ferit? Ferit ne oluyor söyle. Bak Çınar'la ilgili bir açığın varsa şimdiden söyle.
Emin değilim, emin değilim.
Yani ne anlayayım ben şimdi bundan? Ha? Daha açık konuşur musun lütfen?
Bak, Yasemin'i kontrol etmek için odasına kadar gittim, tamam mı? Odasının önündeyken Çınar'ın telefonu cebimdeydi, o çaldı. Yasemin arıyordu. O sırada Yasemin odadan çıkarken de ben de hızlıca sessize aldım. Kendi telefonumla başkasıyla konuşuyor gibi yaptım. Şüphelenmiş bir hali yoktu. Şirkete girecekti, çıktı bir şey söylemeden.
Ay Yasemin işte. Boşuna endişeleniyorsun. Eğer bir şey anlasaydı çoktan ortalığı ayağa kaldırmıştı. Ferit, biraz objektif ol. Yasemin'in gerginliğinin sebebi sensin. O kızın buraya güle oynaya isteyerek gelmediğini ikimiz de iyi biliyoruz değil mi?
Ya bak bir şey sordun anlatıyorum. Dinleyecek misin? Kapatalım mı konuyu? Bak Yasemin aşağı indikten sonra beni gizli bir numara aradı. Açtım ben de. Sonra sesimi dinledi, kapattı sadece. Ama o mu değil mi emin değilim.
Allah kahretsin.
Umarım Yasemin değildir. Arkanı toplamaktan bıktım usandım artık ya. Bir işi de eline yüzüne bulaştırmadan yap Ferit.
Bak bunu, bunu söylemek için artık çok geç. O adamın lanetini bana bulaştırmadan önce düşünecektin. Anne olmayı sen seçtin. Beni doğurmayı sen seçtin. O yüzden bıkmadan, usanmadan benim arkamı toplayacaksın, duydun mu beni? Çünkü sen benim annemsin. Çünkü bu canavarı yaratanlardan biri de sensin.